Güzel de.
Güzel güzel.
Tamam.
Beytullah, Şafat sağ olun. Ahmetciğim evet. Evet. Vallahi kemik hareketleri görüyorum. Otopside gibiyim şu anda ya. İçeride sanki kertenkele oynuyor yemin ediyorum bak göbeğin orada. Vallahi otopsiye girmiş gibiyim ya. Kızım yağmurlu havada uçarsın sen. Vallahi uçarsın. Şahin Zülfikarlı.
Tutarsın sen de.
Kızım senin nereni tutacağız? Tutacak yerin de yok.
Ya biliyorsun ama oynayamıyorum.
Oyna oyna tamam. Ne yapayım bakıyoruz ya. Allah Allah. Vallahi Game of Thrones dizisinde gibiyim şu an. Ha. İlk Dela Polat.
Yoruldu yeter mi?
Dans ya. Oh, vallahi yoruldu. Tamam Ela. Peki teşekkür ederim. Dinlen dinlen.